Evet arkadaşlar, yepyeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. Kır şunu, kır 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 kır. Kır, rezalet rezalet. Rezil olduk lan. Heh. Tamamdır arkadaşlar, yepyeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte yapmadığımız evimizi, yani yarısını yaptık, devam ediyoruz bugün. <clears throat> Arkadaşlar şöyle bir şeye baktım. Siz çok beğenmişsiniz Minecraft'ı. Gerçekten efsane bir şekilde beğenmişsiniz. Ee, önce dört like gelmiş. Onun için teşekkür ederim. Bu arada ilk izleyen kişi, Minecraft videosunu ilk izleyen kişi kanalıma abone olmuş arkadaşlar. Gerçekten efsane, beğeneceğinizi hiç bilmiyordum. Bugün ne yapsak? Bakın arkadaşlar, manzaraya bakın. Bugün şuraları devam ettirelim bir. Hemen başlayalım ama e, önce kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve zaten başladık. Aga cam gitti, cam. He, ben basıyormuşum. Ne oluyor şu şu? Ha, gitmemiş. Bak bu da bitecek bizim kazma. Bizim kazma bitecek. Odun da bitecek. Böyle şuraya doğru her şeyi kırıyorum. Hadi bakayım. Şuradan da şunları yeniden yapıyorum. Aga inşallah kazmamız şu dörtlüye yeter. Bence yeter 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 yeter. Artar hatta. Böyle alıyorum bunları. Nasıl geri gireceğim? Ay, evimizde sadece bir kapı yapmamalıyız ya. Her yere yapmalıyız. Allah Allah, her yere basıyor ya telefonda. Şöyle koydum ve evimizin tipini görmek istiyorum. <clears throat> Evimizin tipini görmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir çok efsane arkadaşlar. Ama şunlar buradan olmamalı. Ee, bence de bundan olmamalı. O zaman arkadaşlar şunun yapımına mı geçsek? Yok ya, şu yeri yapalım şunları. Sonra oraya geçeriz. Kazmamız nerede? Şurada. Şöyle alalım bu kazmayı. Ve şuradan aga Ne oldu? Yere düşmedi iyi ki. Arkadaşlar ben bir telefonu siliyorum, tamam mı? Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen bir saniye sonra hemen geldim. Bir saniye sürmemiştir herhalde. Ama yine de telefon hala aynı tipte. Lan her yeri kırıyorsun ha. Haydi bak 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 bakayım. Baka baka bak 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 bakayım. <coughs> Ne hapşırısı şu? Oha. Burası lavın üstü mü? Hiç bilmiyordum ha. Şöyle bir geçelim. Orası lavın üstüymüş arkadaşlar. O zaman hemen şurayı dolduralım ki düşmeyelim. Ha, bitti. Ne kadarımız kaldı? Şu an bir stekimiz var. Bir stek ve bir blok. Hadi bakayım. Kazmaya devam arkadaşlar. Şurası da mı lavın üstü? Yok. Ha, şurası lavın üstü. Şurası bakın. Tam olarak şurası. Geriye kalan her yer lavın, lava, lavla alakası yok yani. Hadi bakayım. Şunları da kıralım arkadaşlar. Bitirelim bir şurayı. O zaman arkadaşlar ben hemen bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi şunu tamamladım. otuz dokuz tanemiz kaldı ya. Çok az. Şimdi şuraya girip şunları toplamak istiyorum. Bizim kömür de toplamamız lazım ya. Arkadaşlar bir kez daha hapşıracağım. Ay. Zıplayalım hadi. Şaka. Hiç zıplamak bize yakışır mı arkadaşlar? Bura, bunlar ne? Bunları aldık arkadaşlar. Hmm, şurası kalmış ama burayı yapmayacaktık zaten. Burası lavlı. Burayı değişik bir blokla yapmak istiyorum ya burayı. Aa, şurası kalmış. Hemen yapalım arkadaşlar. Şuradan şu kazmayı alalım. İnşallah bitmez bizim yerimize. Bitecek, bitecek biraz.
Son blok herhalde. Yok, bitmiyor. Şöyle arkadaşlar, evin manzarası bir efsane. Efsane. Tek kelimeyle efsane. Bu arada e, şey yapmamız lazım, bir saniye. Şuradan gelelim. Şöyle şunları yapalım arkadaşlar. En alttan başlamak istiyorum. Şöyle şu. Aa, bunun altı da mı varmış? Dur önce şunu kırayım. Aa, keşke dört tane blok bıraksaymışım. Üç tane bırakmışım arkadaşlar. Şunları şöyle kıralım. Ha, şimdi şunu koyabiliriz. Şöyle üç blok. Orası boş boş kalsın ya. Bence bizim evin manzarası efsane olacak diyeceğim ama hemen uyumamız lazım. Hemen gör, görebilmemiz için yani arkadaşlar. Ee, son bir vuruş. Bitti. Ben şuradan bir kazmayı alayım. Kazma değildi, bunun adı neydi? Bilmiyorum ki. Ha, balta. Şöyle, aha. Koyduk arkadaşlar şu an. Birazdan odun toplamaya gideceğiz yine arkadaşlar. Aga. O zaman ben şuraları yapıyorum. Bizim acilen gerçekten oduna ihtiyacımız var. Şimdi çok fazla ihtiyacımız var. Hmm, şu taraftan da aynısını yapayım. Ver bana baltayı.
Hadi bakayım. Şunu da şöyle. Dur. Biz düşürme bak ha. Ne oluyor lan? Ters koyuluyor arkadaşlar. Çünkü ben ters bakıyorum normalde. Hayır. Şöyle arkadaşlar. Aa, hava yağmurlu. Şu bitkilerimiz yetişsin o zaman. Hava yağmurlu olduğuna göre bitkilerimiz yetişmeli. Şunu ben şöyle bir alayım. Ee, şu an odun toplamaya gitmemiz lazım. Ve sonra şunları da bir koymak istiyorum arkadaşlar. Sizin sesinizin var ya. Lan niye bu kadar kötü bir çirkin bir ses, yüksek bir ses koyuyorsunuz? Siz sadece bir polissiniz. Yuh. Arkadaşlar sizin çok yüksek gelmiyorsunuz. Hemen arkadaşlar şurada sonra da yerine başka bir tane ekelim. Şunu da bir alalım. Sonra da yerine başka bir tane ekelim. Çekil bak buradan, senin üstüne binemem. Şunu da alıp yerine hemen başka bir tane ekelim. Şimdi önce geceyi bekleyelim arkadaşlar. Geceyi beklerken de kendimize bir tane balta yapalım. Ama bu kez demirden balta olsun. Ee, ya da demirlerle şey mi yapsak ya? Kask olmaz ki. Kask e, olmaz yani. Kask için beş tane demir lazım bize. O zaman şuradan şey istiyorum arkadaşlar. Kendime evimi geçmek istiyorum. Şöyle şöyle bir... Nerede? Oo. Madene bak. Burada da mı var? Burada da maden var. Bunlara ineceğiz ama şu an değil. Burada hiçbir şey yokmuş arkadaşlar. Dün gibi serverdan çıkmasın da. O bize yeter.
Şurada hiç bir kutu yok mu? İnşallah olur çünkü burası büyük ev yani. Tahmin olarak olur. Birinci katta hiç yok. İkinci katta zaten varız. Ben çıkarım buradan. Ben çıkarım buradan. Hayır, ben o yolun ben o yolun hepsini deniyorum ki. Ben çıkarım. Ben o yolun hepsini hayatta deniyorum. Ee, ben nereye gidiyorum? Benim evim orada. Oo. Dışarıdan manzaraya bakın arkadaşlar. Durun bir şuradan bakalım. Öbür evin çatısından bakmak istiyorum. Şimdi bakmayın arkadaşlar. Öbür evin çatısından bakmak istiyorum. Bu evin nasıl çatısına gireceğiz? Şöyle. Ya da kırık taştan şey... Bir saniye. Kırık taş odundan daha güçlü değil mi? Normal odundan. Gel bakalım sen şuraya. Ee, şurada beş tanemiz var. Şuraya bir tane, şuraya bir tane. Daha hapşırdım arkadaşlar. <coughs> Of. Şuradan o yapılıyormuş. Şuradan bir tane şundan. Bir tane şundan. Şunu da şuraya getir. Bir tane de şu kılıçtan. Kırık taştan vallahi her şey yapılıyormuş arkadaşlar. Siz bana niye söylemediniz arkadaşlar? Ama şu anlık şimdilik yani. Gelsen. Şu baltayı şuraya koyabiliriz. Şunu hayır. Bu burada kalsın. Bunu buraya koyalım. Şu etleri şuraya koyalım. Şunları da. Şunları da. Bu arada ben niye zombili bir hayat yapmadım? Yani yaptım ama olmamış işte. Bir saniye arkadaşlar, zombili bir hayat yapıp geliyorum. <clears throat> Geldim arkadaşlar. Şu anda ilk çıktığımızdan zombileri görebileceğiz. Ha, gece değil, gece değil. Daha gece olmadı. Ama her an gelebilirler. Gece diye bir şey yok. Biz savaşacağız. Orada çalışıyor değil mi? Çalışıyor bizim video.
Sana girdim, bir daha girmem. Şu güzel olabilir. He? Lan. Bu ne lan? Bunu mu verdi? Vere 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 bunu mu verdi? Çok geleceğe başla. O zaman internet geldi arkadaşlar. Lan ne yapıyorsun? Korkutma lan adam nerede? Gebertecektim onu. Gebertecektim de şey gelirdi yani. Uy. Goleme bak. Golemin üç ayrımı bana lazım. O yüzden arkadaşlar şimdilik şöyle bir şey yapmak istiyorum. Benim şu kılıcım bende değil mi? Aga bende blok yok. Şuradan. Gel lan buraya. Ha, iki tane çiçek olabildi. Aa, dört tane iron. Evimize hemen gidelim arkadaşlar. Iron bulduk. Daha doğrusu iron golem bulduk. Ve ondan bir iron yaptık. Aga şunun manzarası beni hiç beğenmedim şunun manzarasını. Bu arada şey yemem lazım. Ee, şöyle bir tane daha. Şu anda doydum. Kılıcı şuraya koymak istiyorum ya. Bana gerekmiyor. Şu anda şunu kullanıyorum ya arkadaşlar, o yüzden. Bir saniye, bu buraya. Hı. Şimdilik uyuyabiliriz. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi, hadi bakalım. Günaydın. Dın dın dın. Hmm, ne yapalım? Bugün odun toplamak istemiyorum. Dün topladık yani. Aa, burada eksik var. Burada eksik var. Aga şu lavı ben alacağım. Lavı almak istiyorum. Ama kask yapmak istiyorum. Ya ben Yok ya, ben en iyisi şey yapayım. Şu lavı almak için. Ya da lavın tipi güzel ya. Şöyle yapsak. Başka pantolona yetiyor mu? Mustafa Özkuyumcu da yayın açtı. Ay pantolon nasıldı? Dur bir. Aa, şunlara yetiyor. Kask mı yapsak, şunları mı yapsak? Şunları yaparsak iki tane artar. Yok yok. Bundan yapalım. Bunu da şöyle bir giyelim. Manzaramıza şöyle tipimize bir bakalım. Güzel ha. Hemen köylülerin evlerini gezmeye devam mı etsek? Evet ya, şurada uzakta güzel bir ev görüyorum sanki, güzel gibi. Oy. Oy. Deme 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 deme. Buranın kapısı yok mu? Alo. Girmek istiyorum. Bu buralara giriliyor muydu? Orada ne var? Ne var lan orada? He. Oradan da girebiliyor muymuşuz? Aa, o da buraya mı gidiyor? Burada ne var? O da şuradan gidiyor. Burada ne var? Anam siz beni korkutuyor musunuz? Baksanıza. Burası nereye gidiyor? Dur bir şunu alalım. Bak bu şuradan gidiyor. Tam şuradan. Aa, bir de buradan da gidiyor. Burayı kıralım. Girmek istemiyorum çünkü arkadaşlar. Oo, taş kazmaya bakın. Bu nerelere gidiyor? Bu da şuradan gidiyor. Ay ne kadar yorucu lan. Ben şimdi bu kadar düşünemem ya arkadaşlar. Ha, burada da buraya mı gidiyor hepsi? Hepsi buraya mı gidiyor?
Karışık bir şey işte arkadaşlar. Siz bana yorumlarda belirtin. Aga ne oluyor, ne oluyor? Telefonu tek başıma basıyor bu arada arkadaşlar. Hemen sileyim ben şu telefonu bir. Şöyle şuraları bir açalım. Ne oldu? Arkadaşlar oyundan çıkarttı beni. Bu arada yirmi iki dakikalık bir video olmuş. Galiba yeter ya. Galiba yeter arkadaşlar. Bu videoyu böyle atacağım. Hadi bakayım. O zaman arkadaşlar burada görüşmek üzere. Bu videonun devamını istiyorsanız bu videoya da bir like atın. Yani like atın. Bir değil. Siz istediğiniz kadar like atın. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.